Yapıyorsun Miraç? <laughs> Miraç böyle sallanılır mı?
Hadi sallamaya başla. Ata bindim ata.
Hadi hayır, Ali Emir abiniz sizi <laughs> sallasın.
Tamam hemen sal, bekle lan.
Hadi sallasın. Kim yaptı bu salıncağı?
Dedemi.
Dedeniz yaptı. Tamam.
Şunu bekle.
Hadi sallasın.
Sallıyorum ama buraya çarp.
Hadi başlıyoruz.
Bir, iki, üç.
Oo. <laughs>
İlayda. Sallıyorum.
Hadi bakalım.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Meryem neredesin?
Selamünaleyküm.
<laughs> Meryem yok oldu. Neredesin Meryem? Hadi bak bak görelim seni.
Ben binanın tepesine çıkamam, bu ne?
<laughs> Bay bay yapın bakayım.
Ben binanın tepesine.
Bay bay. Ali Emir çok hızlı sallıyorsun onları.
Selam.
Hadi şimdi siz Ali Emir'i sallayın.
Hadi bak. Oha.
E biraz da siz sallayın.
Sallayabilirler çünkü sancak küçük olduğu için, büyük olsaydı sallayamam.
Evet.
Kalktım tuttum.
Hadi Meryem sen de.
Ya. Ne kadar?
Dur dur dur. Aa, ne yapıyorsun sen? Nereye tırmanıyorsun? Bak bak bak.
Miray yapma.
<gasps> Çok şımarıksın sen.
Hadi oğlum kalk.
<laughs>
Ben itfaiyeciyim. Ne kadar komik.
Ne yapıyorsun Miraç?
Hadi kalk kalk kalk.
Aa, dir direğe tırmanıyor. Tırman bakayım direğe.
Ya bebek misin?
Miraç tırman bakayım direğe. Tırman tırman.
Bekle ben de tırmanayım.
Aa, tırmanıyor. <laughs> Hadi Meryem sen tırman bakayım.
Çek be. Miraç çek. Bu ne? Çocuk aşağı alıyor.
Müthiş bir performans yap.
<laughs> Ay Meryem ne yaptın?
Allah!
Hadi Ali Emir'i sallayın bakayım.
Bekle bekle. Bekle götür.
Yavaş Ali Emir.
Bir dur ya. Bir dur.
Hadi sallayın.
yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi.
<laughs> Huu.
iki bin yirmi bir. Bir tane vuruyor Meryem ağzıyla. Oğlum yapma lan.
Ay Miraç düşeceksin. Meryem düşersin.
Aa! iki bin yirmi. iki bin yirmi bir. Ya bu çocuk da iki bin yirmi birin de iki bin yirmi iki.
<laughs> Hoppa.
Allah!
Eğleniyor musunuz?
Aa!
<laughs> Çok da...
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Aleyküm selam.
Yavaş Meryem.
Hadi baba. Kafamı çarp. Çenem kırıldı.
Ne oldu Ali Emir? Oo, Ali Emir nasıl hızlı salladılar.
İkisi var yoksa var ya. Allah!
Hadi Miraç sen biraz direğe tırman.
Ben senin kafanı şimdi seviyorum. Allah!
Meryem sen mi tırmanacaksın? Tırman bakayım. <laughs>
Bekle kendini saklayayım. Bir kopacak öyle mi bak?
Yuhuu.
Bu trendeyim sanki.
Ali Emir sen hadi şimdi Meryem'de sıra.
Tamam Meryem'i sallayacağız.
Şimdi Meryem'i sallayın.
Ama ben çok hızlı sallamak var mı? Bir şey olmaz zaten.
Tamam.
Sallayayım.
Miraç ne yapıyorsun?
Abim sallanırken, abim sallanırken ben böyle tutulmuşum.
Ay.
Gel Meryem.
<laughs> Meryem ne yapıyorsun?
Gel gel buraya gel.
Meryem de Miraç gibi yapmaya çalışıyor.
Selamünaleyküm. Haber. <laughs>
<laughs>
Kolumu vurdu. Ben ben.
Bak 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 Miraç'a bak. Miraç ne yapıyorsun sen?
Meryem gel bebeğim Meryem.
Wow. <laughs> Direğe tırmanıyor.
Sallanıyorsa kayarım. Tamam hadi sallayacağız.
Ama Meryem görünmüyorsun ki öyle.
Meryem. Tutun Meryem.
Evet böyle görelim seni değil mi?
Bir, iki, üç.
Woo! Aa, uçurdunuz yavaş. Yavaş. <laughs> Hayır.
Ben fenayım.
Yavaş ama düşer öyle.
Ben fenayım.
Meryem yat yat düşürürler yoksa seni. Meryem yat.
Meryem bak düşeceğim. Deprem yapıyor.
Çok hızlı sallıyorlar.
Biraz getir getir ya sen benim yanımda dursana.
Telefon nerede?
Ay.
Hadi bakalım.
Bak bak. Ben teyze.
Woo, Miraç'a bak.
Kafasını çarp.
Ne yapıyorsun Miraç? <laughs> Ne yaptın?
Buramı çarp.
Nereni çarptın?
Birbirine çarp.
Nereni?
Bravo.
Acıdı mı? Dikkat et ama ya.
Allah.
Tamam. Ay çarpıyorsunuz ama. <gasps> Düşecek. Hayır öyle yapmayın. Hayır. Tamam Miraç'ı sallayın şimdi. Meryem insin.
Abi kötüyüm.
Oo Meryem uçağa bakın. Uçak geçiyor.
Ben üstüne ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Bunlardan alsana bir tane versene bir de.
Ne vereyim? Üzüm mü?
Evet.
Üzüm mü koparalım? Bakalım neredeymiş üzüm? Ay çok güzel üzümler olmuş. Oo, çok güzel üzüm kopardık. Bakın. Ama bunu yıkayalım sonra yiyin. Gelin bakalım. Ha, Ali Emir suyu açar mısın bize? Miraç tut yıkayalım. Miraç tut bunu gel. Meryem gel sen tut. Tut. Getir yıkayalım.
Ata bindim. Ata bindim gidiyorum.
Evet. Meryem üzümleri yıkıyor.
Bak bak Sibel teyze. Bak bak göster beni bir.
Getir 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 yıkayalım getir. Ay yere koyma.
Göster beni bir. Beni bir göster.
Kaldır yerden evet.
Sibel teyze beni bir göster.
Ali Emir kapatabilirsin. Şöyle.
Beni göster beni.
Meryem onu al yerden.
Beni göstersene.
Getir bir daha su dökelim getir.
Beni gö göstersene.
Tamam yere koyma tamam mı? Hadi o üzümü yiyin.
Sibel teyze beni bir göstersene. Ata binince ben.
<laughs> Ali Emir kapanmadı suyumuz.
Haber.
Tamam kapat kapat.
Haber arkadaşlar.
Kapanmıştı kapat.
Benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Tamamdır Ali Emir. Hadi Miraç üzüm kopardım yiyebilirsin.
Nerede tamam.
Evet şimdi ne galiba?
Güzel olmuş mu? Üzümler. Bakayım ben de tadına.
Allah.
Hmm, nasıl görünüyor?
Güzel. Ben de alabilir miyim?
Bayağı tatlıymış.
Eksi.
Çok tatlı, ekşi değil.
Gözümler tatlı.
Güzel değil mi? Duruldunuz.
Çok güzel. Yusuf geldi. Yusuf geldi. Yusuf gel tamam.
Yusuf mu geldi?
Evet.
Oo, Yusuf gel.
Şimdi Yusuf geldi.
Çağırın Yusuf'u da.
Yusuf gel tamam, video çekiyor.
Yeni bir arkadaş hatırlıyor, o da benim kankam.
Gel tamam.
<laughs>
Onunla oyunlar oynuyoruz biz. Arada çekiyorum.
Gel gel tamam, video çekiyoruz.
Adam
Koş koş.
Evet, Yusuf da geldi. Hoş geldin Yusuf. Yusuf, arkadaşlarınıza merhaba yapın.
Merhaba.
Merhaba.
Aslan kankam.
Yunus Emre, sen ne oldu?
Ne oldu benim ayağıma?
Gelmedi.
Ne <gasps> oldu senin ayağına, bakabilir miyim?
Araba çarptı.
Gel gel.
Ne çarptı?
Araba.
Of, çok kötü olmuş.
Ya anneannemin kolu kaldı.
Kıyamam ben sana, pek nazlıyız.
Ben teyze.
Nereye gidiyorsun Meryem?
Koluma araba.
Yunus Emre'nin ayağına baksana Meryem.
Ben teyze. Ben teyze.
Bir kere anneannemin koluna araba çarptı.
<gasps> Ay çok kötü bir şey.
Ben
Benim de ayağıma çarpmıştı bir kere.
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Hoş geldiniz.
İyi iyi.
Evet, hepiniz geçin arkadaşlarınıza bay bay yapın. Hadi videoyu kapatacağız.
Oha çok iyi elledim.
Meryem geçin hadi arkadaşlarınıza bay bay yapın.
Meryem bana bir tane ver. Gel gel gel.
Hadi el sallayın hepiniz.
Buraya geçin. Ne yapıyorsun? Buraya geç buraya. Abi çok iyi elledim.
Hadi Meryem bay bay yap arkadaşlarına. Bay bay. Görüşürüz çocuklar.
Oha ne yapıyorsun? Abi de kapat.